Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklımdaki kişiyle kelt açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Umarım siz de hayatta birçok beğeni, birçok güzel yorum alırsınız arkadaşlar. Tabii ki her zaman olduğu üzere bunların yine kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Hemen kartlarımı karıştırayım arkadaşlar. İlk defa izleyenler için çok minik bir de açıklama yapacağım ne olduğuna dair, nasıl olduğuna dair. Önce bir karıştırayım. Aklımdaki kişi geldi. Aklımdaki kişi geldi. Aklımdaki kişi. Evet arkadaşlar, şimdi tabii kartların hepsini görmüyor olabilirsiniz. Hepsi kadraja sığmaz, biraz dağınık bir açılım. Ben yeri geldiği zaman onları size gösteriyor olacağım. Şimdi şuradaki en üstteki kısım, şuradaki en alttaki kısım ve şuradaki en baştaki kısım birebir sadece aklınızdaki kişinin duyguları, düşünceleri, kafasından geçenleri. Diğerleri ikinizin arasında etkili olan, ağır basan, yaşanan, ilişkiyi belki de yönlendiren, hissedilen ve hissedilecek olan enerjiler ve durumlar.
Şimdi ilişkinin şimdiki zamanki merkezi durumuna bakacak olursak arkadaşlar bir kere zaten bir iki enerjisini görüyoruz. Kupa ikilisi kartına kılıç ikilisi kartı, ikilikler, belki de tezatlar, belki de işte bir ikilemler durumu söz konusu olabilir. Derin bir ruh eşi bağlantısı, derin bir ruhani bağ, yani hani birlikte olamayacak olsak bile kopamayacağımız kişi enerjisi var aranızda. Büyük bir çekim gücü, beğeni, bir şekilde diğer insanlardan oranla birbirimize karşı birbirimizi daha yakın hissetmek gibi gibi enerjiler. Ruh eşi bağlantısını biliyorsunuz zaten. Fakat bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili sanki bir korku durumu var arkadaşlar. Yani karar vermekle ilgili şu an için yoğun bir eylemsizlik durumu, eylemsizlik süreci söz konusu gözüküyor. Karar vermenin sorumluluğundan bir kaçma, kaçınma durumu gözüküyor açıkçası. Burada her iki tarafta birden ortak bir şekilde ağırlıklı olarak her iki taraf şu an için ilişkiyle ilgili karar vermekten çekiniyor olabileceği gibi çok küçük bir kısmınız için de en azından taraflardan birinin karar verme konusunda oyalandığını, korktuğunu, çekindiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama belki de işte karşı tarafta o korktuğu için o da korkuyor. Yani ağırlıklı olarak ben her iki tarafında şu an için net bir karar vermek gibi bir durumunun olmadığını düşünüyorum adım atmakla ilgili bu ilişkiye dair. Peki bu enerjileri kesen, destekleyen diğer enerji nedir diye soracak olursak da o da değnek onlusu kartı. Stres, baskı, yük, daha fazla taşıyamayacağını düşünme, kaldıramayacağını düşünme, ne yapabileceğini, yani o varış noktasına neresiyse orası varılabilir mi? Bununla ilgili büyük bir baskı, yük, stres gibi bir enerji de şu anda ilişkinin merkezi orta noktasında duruyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Derin bir bağ var fakat belli ki bu bağ ile ilgili ya yasak bir ilişki olabilir ya en azından taraflardan biri karşı tarafın ona bakmayacağını düşünüyor olabilir. Ama her iki tarafta birden bu stres baskı olayını hissediyor gibi gözüküyor. Derin ruh eşi bağlantısı ile birlikte sevgili arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişinin birebir kartlarında bilinçaltına bakacak olursak da bakın kupa dörtlüsü kartıyla Büyük Arkana Münzevi kartı var arkadaşlar. Karşınızdaki kişinin bilinçaltı şu. İlişkiniz hele hele başladıysa ya da başlayacak gibi olduysa ya da bittiyse bu ilişkinin çoktan kaçırılmış bir fırsat olduğuna dair ve bundan sonra yolunu nasıl bulacağına dair korkuları, endişeleri olan, atması gereken adımları da hani önüne işte o karlı, dar patikada, kaygan zeminde aydınlığı tuta tuta gitmesi, ilerlemesi gerektiğini düşünen, yol bulması, çıkış yolu bulması gerektiğini düşünen, derin bir inzivada kalarak bir çözüm yolu bulması gerektiğini düşünen ya da şu anda kaçmış fırsatla ilgili düşünmekten başka hani bir nasıl söyleyebilirim, yapabileceği bir şey olmadığını düşünen bir bilinçaltı var karşınızdaki kişide. Henüz başlamamış bir ilişki ise de İleriki zamanlara yönelik ya biterse, ya yürümezse, ya işte şöyle olursa, böyle olursa ve bu ilişki çok zorlu olursa o zaman ne yapmalıyım? Yine münzevi modunda öncelikle kalmalıyım ve cevaplar aramalıyım. Şu anda kafanızdaki kişi bilinçaltı ile birlikte bu ilişkiye dair kendine göre bir çıkış yolu, bir cevap arayışı içerisinde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ya dediğim gibi kaçmış bir fırsat olduğunu düşünüyor. Hani bundan sonra geri dönüşü olur mu, olursa nasıl olur şeklinde. Ya da ileriye yönelik, ya öyle olursa, ya biterse şeklinde. Ya her şeyi yüzüme gözüme bulaştırırsam, bakın. Başlamadan biterse ya da tam başlattım diyelim, işte bir hareketimden dolayı her şey işte mahvolursa. O yüzden ne yapmalıyım? Çok iyi düşünmeliyim. Şu anda münzevi modunda kalmalıyım gibi bir bilinçaltı var. Aranızdaki enerjinin gerçi az önce belirttiğim üzere arkadaşlar kaygan bir zemin olduğunu düşünüyor. Karanlıkta böyle bir zeminde yürüyormuş gibi hissediyor karşınızdaki kişi. Belli bir takım korkular olduğunu görüyoruz. Hemen bakalım, buna bir yardımcı kart seçelim. Aklımdaki kişi geldi. Şuradan alalım bakalım. Evet bakın. Ne dedik? Kaygan zemin dedik, karlı bir orman dedik ve bakın bilinç altında aranızdaki enerjinin gerçekten karmik bir partner ilişkisi ve enerjisi olduğunu düşünüyor karşınızdaki kişi. Zaten şu andaki merkezi ve ortak enerjinizde de ruh eşi bağlantısı vardı ki ruh eşi bağlantılarını anlatmıştık arkadaşlar. Belki de kopmanız gerektiği halde ya da kopmak isteseniz bile ya da çok iyi sağlıklı bir ilişki olmasa bile kopamadığınız ilişkilerdir. Ve karşınızdaki kişi de zaten bilinç altında da bir karmik partner duygusu var size dair. Sanki aranızda daha kapanmamış sayfalar var, halledilmesi gereken olaylar var, alınması gereken dersler var. Birbirinize sanki belki de bir sınanma olarak hayatınıza girmişsiniz ama bir yandan da çekim gücü var. Zorlu bir enerji, belki ilk başta da belirttiğim üzere yasak bir ilişki. Böyle bir bilinçaltından dolayı işte arkadaşlar bakın münzevi modunda kalması gerektiğini düşünen, yol bulmaya çalışan bir bilinçaltı var karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Yakın geçmişte ne olmuş olabilir? Öncelikle çoğunluk enerjini söyleyeyim arkadaşlar. Ortak bir ilişki, tamamlanmış bir ilişkiye ya başlayacak gibi çok yakınlaşmış olabilirsiniz ya da kimileriniz için gerçekten de aranızda böyle bir ilişki olmuş olabilir. Kiminiz için Henüz bu ilişki başlamamıştır, sadece isteği olmuştur ama iş, para, eğitim, kariyer hayatından bu kişiyi tanımışsınızdır. Böyle bir iş arkadaşınızdır, örnek veriyorum, ve bir etkileşim başlamıştır aranızda. Böyle bir durum. Ya böyle bir ilişkiye başlamışsınız, ortaklığa doğru tılsım olmasıyla birlikte tamamlanmaya doğru gitmiş ya da tam böyle gidecek gibi yoğun hissiyatlar olmuş arkadaşlar. Ve dediğim gibi birçoğunuzu bağlayan da iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili bu ortamlardan tanışma, bu ortamların sayesinde yakınlaşmak gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Çok çok küçük bir kısmınızın ise en azından taraflardan birinin, ki her iki taraf birden de olabilir, başka biriyle ilişkisi var olmuş olabilir yakın geçmişte arkadaşlar. Ve bu da tabii ki dolayısıyla aranızdaki dinamiği etkilemiş olabilir. Yani atıyorum o sizin hayatınıza geldiği zaman, onu tanıdığınız zaman sizin zaten hayatınızda çoktan biri vardı ya da tersi şeklinde. Çok küçük bir kısmınızda da böyle bir enerji söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bir hani kurulu düzeni varmış gibi gözüküyor. En azından taraflardan birinin yakın geçmişte. Ama daha çok dediğim gibi ben bu kişiyi iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıdığınızı, gerçekten böyle bir tamamlanma ile ilgili düşünceler geçtiğini ve hatta belki de küçük bir kısmınızın bunu başarabildiğini düşünüyorum arkadaşlar. Kolektif açılımlarda olabildiğince tabii ki senaryoları kapatmaya çalışıyorum üstlerini. Hani şu olabilir, bu olabilir şeklinde. Buradaki önemli olan, dikkat etmeniz gereken özellikle kolektif açılımda tabii ki enerjiler. Bunun altında yatan enerji nedir? O hepinizde ortaktır arkadaşlar. Tabii ki bu enerji yaşama şekliniz, senaryolarınız farklılık gösterebilir. Hüzün kartı. Bakın, dedim ya, küçük bir kısmınızın belki de başka biri, onun ya da sizin ilişkisi vardı ve birlikte tamamlanmak isterken bu ilişkinin arada olması sizi birlikte üzmüş olabilir. Ya da var olan ortaklığa geçilmiştir ama yine bir hüzün enerjisine yol açacak şekilde bir ayrılık durumu, ortaklığın bozulması durumu yaşanmış olabilir. Ama yakın geçmişte bir şekilde böyle bir hüzün durumu aranızdaki enerjiyi de etkilemiş gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Peki, karşınızdaki kişinin bilinci ne diyor? Yani bilinç durumu ne diyor? İstekleri, amaçları ne bu ilişkiyle ilgili? Bakın iki tane yaver kartımız var arkadaşlar. Bu kişi aslında size hem duygusal hem de gerçek, somut, elle tutulur bir kere haberleşmenin aranızda yaşanmasını istiyor. Eğer aranızda hiçbir iletişim yoksa sizin hakkınızda bir şeyleri öğrenmeyi çok istiyor olabilir. Bunda tabii ki götüreceği tekliflerle sizden aldığı tepkiler, sizin yapacağınız konuşmalarla da tabii ki öğrenmek istiyor olabilir. Her halükarda ama aranızda hem duygusal hem de somut haberleşmeler, teklif, konuşmalar, iletişimler, bunların olmasını ve sanki size bakın hem duygularını açmak hem de gerçekten ciddi niyetle gelmek gibi bir amacı var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar.
Hemen bakalım buna da. Evet bakın. Sizi gerçekten ruh eşi olarak görüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hep söylediğim üzere bunlar benim açılımda benim önüme çıkan kartlar arkadaşlar. Zaten merkezi durumunuzda da ortak enerjinizde de bir ruh eşi bağlantısı vardı ve karşınızdaki kişinin de evet bunu gerçek mana, yani sadece bunu sizin hissetmediğinizi karşınızdaki kişinin de hissettiğini görüyoruz. Ve bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili bakın size hem duygusal hem de somut bir teklif, adım, haberleşme ile gelmek gibi bir amacı var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Birebir yakın gelecekte neler olabilir diye bakacak olursak bakın şimdi yakın gelecekte Kupa Şövalyesi kartıyla Büyük Arkana Güç kartı. Duygular açıklanmak istenecek, duygusal romantik bir teklif, karşılıklı konuşma isteği, belki özürler, belki af, belki çıkma teklifleri, her neyse bunlar istenecek. Herkesin senaryosuna göre değişir. O yüzden her neyse diyorum. Kiminiz küs olabilirsiniz, kiminiz henüz ilişkiye başlamamış olabilirsiniz. Fakat bununla ilgili sanki en azından bir süre daha bu isteği dizginlemek olabilir, baskılamak olabilir, bir süre daha kendimi tutmalıyım gibi bir enerji söz konusu olabilir. Bir süre daha belki de gurur, ego durumu araya girebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen buna da kart seçelim. Evet bakın, iletişim kurma, yani Kupa Şövalyesi'nin o işte duygusal, romantik iletişimini sağlama, duyma ihtiyacı çok yoğun olmuş. İşte teklif götürmeliyim, konuşmalıyım vesaire şeklinde. Fakat sanki araya birazcık bu güç kartı girmiş, ego kartı girmiş arkadaşlar. Ve iletişimin kendisini kurmak daha aslında güç isteyen bir enerji olmuş. Hani şöyle bir durum vardır bakın. Gururlu ya da egolu durduğumuz zaman kendimizi güçlü hissederiz bazen, ama bazen de atıyorum hatalarımızı kabul edip işte gururumuzdan vazgeçmek aslında daha çok büyük bir güçtür gibi gibi çoğaltabiliriz. Yani sanki bu yoğun bir iletişim kurma isteği olmuş ama gurur ve ego bunun arasına girmiş gibi gözüküyor. Aslında daha büyük bir nasıl söyleyeyim dirayet testi olacak gibi gözüküyor, pardon, yakın gelecek için arkadaşlar. İletişimin arasına bir ego durumu girecek gibi.
Bütün bunlarla birlikte ilerleyen zamanlarda karşınızdaki kişi bunlardan nasıl etkilenecek diye bakacak olursak düşünce yapısına, kafasından geçecek olanlara Değnek Beşlisi kartıyla Kupa Kraliçesi kartı var arkadaşlar. Şimdi bir kere özellikle diyaloğunuz varsa, geçmişiniz ya da şu an hala devam eden ama uzlaşamadığınız, aranızda fikir çatışmalarının olduğu bir süreçten geçen bir ikiliyseniz arkadaşlar, bu size karşı olan duygularına ve sevgisine rağmen bu sizin o çatışmalı ruh halini, inadını belki örnek veriyorum, en azından bir süre daha devam ettirse mi ettirmese mi diye düşünebilir karşınızdaki kişi. Yani kolay kolay bundan vazgeçmeyebilir. Ama ağırlıklı olarak ben burada daha çok ister diyaloğunuz olsun olmasın birebir sizinle ilgili kafasındaki düşüncelere dair bir fikir çatışması olduğunu düşünüyorum bunların. İçinde evet sevgi baki ya da aşk, hoşlanma, gerçekten samimi hisler baki olmakla birlikte bunlar daha çok içinde muhafaza etmeyi tercih etmek isteyecek olan çatışmalı bir ruh hali olabilir karşınızdaki kişide. Ama bir bakalım buna da. Bu ilişkiye kendini tamamen duygusal olarak %100, bütün belki de kırılma ihtimallerini göze alarak, bütün dağılma, belki de yürümeme, belki de terslenme, işte bu münzevi moduyla neye yol bulmaya çalışıyorsa, belki de işte o karmik partner olayına karşı ama duygular var bir yandan. Peki o halde ben bu enerjiye ya da aramızdaki bu dinamiğe kendimi adamalı mıyım, adamamalı mıyım? Şeklinde kafasında fikir çatışmaları olabilir gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani %100 bu ilişkinin içerisine kendimi sokayım mı? Denemeye değer mi? Üstelemeye değer mi? Atıyorum belki de egomdan vazgeçmeye değer mi? Sadık kalmaya değer mi? Gibi, bu değer mileri çoğaltabiliriz. Burada önemli olan kendini adamak durumu söz konusu arkadaşlar. Bununla ilgili kafasında açıkçası fikir çatışmaları olabilir gibi gözüküyor. Aslına baktığınız zaman ben gerçek manasında bu kişinin size kendisini adamak isteyebileceğini düşünüyorum. Her ne kadar bu çatışmalar kafasında olsa da. Bakın şimdi sanki elinde mumları şu şekilde tutan ve bakın burada da elinde yine bir şekilde elinin üstüne kupayı almış tutan bir kişi var. Burada yanan ateş işte senin ve bu ilişki için yanıyorum adanmışlığıdır. Burada da bakın duygular vardır. Dolayısıyla evet belki de çatışmalı bir ruh hali olacak karşınızdaki kişinin. Ama açıkçası ben bu ilişkiye kendisini düşünsel olarak, duygusal olarak adamaktan yana olacağını düşünüyorum. Tabii ki ama yine de aklı ve duyguları arasında da evet bir çatışmalı ruh hali devam edebilir en azından bir süre karşınızdaki kişinin arkadaşlar.
Bütün bunlarla beraber peki sonuç kartlarını etkileyecek olan diğer faktörler nedir? İki tane büyük arkanamız var arkadaşlar. Büyük arkana İmparatoriçe kartıyla büyük arkana ölüm kartı. Ya en azından taraflardan birinin, çok küçük bir kısmından bahsediyorum öncelikle, hayatındaki dişil yüksek bir enerjiyle bir ilişkisinin bitmesi sonuç kartlarını etkileyecek faktörler olabilir. Ya da büyümek, gelişmek, ilerlemek, özellikle tensel çekim çok fazla bunu yaşayabilmek, küsseniz barışmak, varsa ilişki bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili bu yönde sanki 3'e 13 büyük arkanalar büyük değişimler ve dönüşümler meydana gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama yine de bir bakalım. Şöyle aralardan. Evet bakın sanki bir kere bu ilişkiyi başlamamasını ya da işte ne bileyim bitmesine ya da zorlu bir sürece girmesine sebep olan yüksek dişli bir enerji varsa, onun etkisi varsa açıkçası bunun ilişkiden temizlenme, arındırılması, ilişkinin bundan gibi bir olasılık söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ağırlıklı enerji dediğim gibi bu ilişkiyi büyütmek, geliştirmek, ilerletmek adına sanki hayatımızdan çıkarılması gereken neler varsa, kafamızdan, düşüncelerimizden çıkarılması gereken neler varsa, örnek veriyorum ön yargılar, örnek veriyorum kalbimizden çıkarmamız gereken korkular. Sanki bütün bunları bu imparatoriçe enerjisinden, yani birlikte olmak, büyümek, çoğalmak, birlikte hissettiğimiz çekim gücü enerjisinden ne ulaşabilmek açısından arındırma yolunda büyük bir değişim ve dönüşüm durumundan geçilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, taraflardan birine aranızdaki ilişki size ya da ona duygular var ama çok mantıksız diye olabilir ve artık o sürekli düşünen, sürekli mantık mantık arayan duygulardan arındırılabilir mesela düşünceler. Ya da taraflardan biri ya da her iki taraf en azından korkuyordur. Bu korkulardan arındırılabilir. Ya da bu ilişkiyi etkileyen belki de dışsal faktörler var, etkenler var. Bunlardan ilişki arındırılabilir. Sanki böyle bir büyük bir değişim, dönüşüm, arınma, birlikte olabilmek adına böyle bir arınma sürecinden geçilecek gibi gözüküyor ilişkiye dair sevgili arkadaşlar. Sonuç kartımıza bakacak olursak da Büyük Arkana Yıldız kartıyla Tılsım Kralı kartı. Bakın arkadaşlar, yine tekrar diyorum, bunlar benim açılımda benim önüme çıkan kartlar ama sonuç kartlarınız da açıkçası güzel çıktı. Sağlam temelli bir ilişki, her iki tarafın birbirini kendisini güvende hissettiği, belki maddi sıkıntılar da bu zamana kadar bu ilişkiyi öyle ya da böyle etkilediyse onun da düzeltilebildiği ve bu ilişkiye dair duaların ve dileklerin gerçekleştiği, gerçekten sağlam bir duruma doğru ilerleyebilir. Küsseniz bu barışmaktır, bakın. Bakışıyorsanız başlamaktır. Belki bir üst aşamaya çıkarmakla ilgilidir ama sanki böyle bir iyileşme, niyetlere ulaşabilme, sağlam bir temele geçebilmek gibi durumlar söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Gelecek zamana sonuç kartlarına baktığımız zaman. Hemen kart seçelim arkadaşlar. Evet. Biraz sabır gerektirebilir. Belki zaten şu anda halihazırda zaten sabır enerjisindesiniz. Ama sabrın sonu selamettir derler biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın sabır enerjisi, sabır ya bir şey neyle ilgili sabredersiniz? Bir şeyle ilgili bir niyetiniz vardır. Bir duanız ve dileğiniz vardır. Ulaşmak istediğiniz bir hedefiniz vardır. Sanki bu hedefle ilgili evet belki de önümüzdeki günlerde biraz daha belki de sabretmeniz gerek ki buna karar verecek olan sizsiniz. Hani yok ben arkadaş daha beklemek istemiyorum, ne bu böyle sabır sabır derseniz tabii ki o ayrı bir olay. Özgür iradelerle tabii ki her an her şey değişebilir. Ama sanki bu açılıma göre hani sabırdan sonra açıkçası bakın bir kavuşma, bir iyileşme, bir hedefe ulaşmak gibi bir durum söz konusu gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen ben 2-3 tane daha kart çekmek istiyorum. Daha sonrasında bir tane de ne denir ona? Tavsiye kartı seçeceğim arkadaşlar ama tabii ki tavsiye uyup uymamak tamamen size kalmış. Evet bakın bu kişi sizi bir süreden beri takdir eden bir kişi. Yani bir süreden beri takdir etmekten kastım şu. Gerçekten değerinizi, kıymetinizi bilen bir kişi ve yani uzun zamandan beri size bir hayranlığı olan biri olabilir. İlişkiniz başlamamış olsa bile bir süreden beri yani işte ne kadar güzel kız, ne kadar yakışıklı çocuk, işte ne kadar hoş, ne kadar iyi bir insan gibi gibi size sanki böyle bir geçmişten gelen bir tırnak içerisinde bir hayranlığı var gibi gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar. Bir tane daha kart seçelim.
Evet bakın sizinle birlikte yeni taze bir başlangıç yapmak istiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani işte bittiyse tekrardan barışalım. Daha henüz başlamadıysa başlayalım. Bakın yani bir şeyler, toprağa bir şeyler ekmek. Hani bir filiz gibi düşünün, bir ekin gibi düşünün. Bunu gerçekten bu hayranlık tırnak içerisinde hayranlık duyduğu kişiyle sizle yeni taze bir başlangıç yapabilmeyi ikinci bir şans olabilir kimileriniz için isteyen bir hali var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Tavsiyeden önce son bir kart daha seçelim. Evet, bakın. Düşünüyor şu anda. Şu anda düşünme aşamasında. Bu düşünme aşaması önümüzdeki günlerde biraz daha devam edebilir. Ne yapmalı, ne etmeli şeklinde. Az önce dedim ya, sabır kartı da çıkmıştı çünkü sonuç kartlarınızda. Ve zaten bakın şu andaki bilinç altında da aynı buradaki kart gibi düşünen, taşınan, yol bulmaya çalışan zaten bir süreç vardı. Ve sonuç kartlarınızda da zaten sabır kartı vardı. Önümüzdeki günler karşınızdaki kişi evet bu ilişkiyle ilgili daha da düşünmek, kafasını daha da aydınlatmak, daha da kendine göre sağlıklı bir sonuca ulaşmak isteyecek gibi gözüküyor. Tartıp biçecek gibi gözüküyor. Bu yüzden kartlar size evet birazcık daha hani sabır olması gerekecek gibi bir sonuç çıkartmış olabilir. Ama zaten az önce de belirttiğimiz üzere sabır enerjisinden sonra nerede o şimdi o anda göremiyorum. Yıldız kartı ile beraber bakın duaların ve dileklerin gerçekleştiğine şahit olacak gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen bir de tavsiye kartı seçelim. Bakar mısınız? Büyük arkana aşıklar var. Şimdi bu aşka şans vermen konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Bakın şans vermek demek illa o kişinin boğazına yapışıp beni niye sevmiyorsun hadi çıkma teklifi et deyip sürekli kapısında yatıp kalkmak, sürekli egonuzdan, gururunuzdan taviz vermek değildir arkadaşlar. Şunu tabii ki çünkü burada işte senaryolar devreye giriyor ama eğer hani baktın ki karşındaki kişi çaba sarf ediyor, baktın ki aslında kötü bir insan değil ya da sizden neden olmasın ki gibi eğer düşünüyorsan işte burada gerçekleri biraz görmezden geliyor musun, görmüyor musun olayı biraz gündeme geliyor arkadaşlar. Ve sonuç kartlarınızda da bir kavuşma olacağına dair açıkçası bir kart da olduğu için ki bu arada olmak zorunda değil ama bir kısmınızın, büyük bir kısmınızın karşınızdaki kişi hava grubundan biri olabilir arkadaşlar ama dediğim gibi olmak zorunda değil. Ama Karşındaki kişi tabii ki bir gözlemle. Az önce de söylediğim kriterler varsa eğer, hele hele bunu görebiliyorsan, gerçekten sen de olgun bir insansın sonuç itibariyle. Bu aşka şans vermen konusunda, aşktan vazgeçmemen konusunda, aşkla ilgili senin de üstüne düşecek o düşen bir tercih, seçim yapma konusu varsa da tabii ki bu konuda da sen de tabii ki kararını, tavrını aşktan yana, bu aşktan yana kullan, belki şans ver şeklinde sana bir tavsiyesi var karşınızdaki kişi, pardon kartların sevgili arkadaşlar. Çünkü eğer şans verirsen de sanki bir şeyler olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.